Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Kastamonu'da konuştu. Bahçeli yaşanan sel ve deprem felaketleri sonrası iktidarı eleştirenleri hedef aldı. Kendisini dinleyenlere nerede bu devlet diye maksatlı ve marazi soru soranlara dünyanın kaç bucak olduğunu öğretecek misiniz diye sordu. Bahçeli, CHP'li belediye başkanlarının mitinglere katılmasını ise korsan ve kanunsuz bir durum olarak nitelendirdi.
Sel ve su taşkınlarını istismar edenleri 14 Mayıs'ta şaşkına çevirecek misiniz? Depremden siyasi rant düşü kuranlara haddini bildirecek misiniz? Nerede bu devlet diye maksatlı ve marazi soru soranlara dünyanın kaç bucak olduğunu öğretecek misiniz? 19 Nisan 2023 tarihinde İstanbul'u yüzüstü bırakarak Kastamonu'ya gelen ve burada bir konuşma yapan Ekrem İmamoğlu 14 Mayıs'ta bir rejim değişikliği olacağını iddia etmiş. Dünyanın en büyük Türk kentine ihanet eden şahıs, rejim nedir, sistem nedir, daha bunu bilmeden, bilse de asıl anlamından saptırarak korkunç bir bühtana tevessül etmiştir. Yazıklar olsun diyorum. Korsan ve kanunsuz mitingler yapan belediye başkanlarını oy veren vatandaşlarımıza havale ediyor. Bunların ahlaken koltuklarından düştüklerini buradan açıklıyorum.